Alo. Evet ben bağlattım. Bekliyorum. Ha Sait abi. Abi ben evdeyim. Bu kapının önünde bir araba var. 4 saattir burada. E'si çıkıyorum işte. Eğer onlar gelmiyorsa biz gideriz. Bekle bekle, bu ne ya?
Otur oturduğun yerde Ramiz. Zaten işler karışık.
Nasıl karışık? Bilmediğim bir şey mi var abi?
Senin şu çocuk Kenan
Ne olmuş Kenan'a?
yok ortada.
Nasıl yok? Bendeydi abi.
Ondan sonra işte gelmedi. Gazinodan biri görmüş en son. Şeyle,
Kimle?
senin kanlılarla.
Nerede görmüşler?
Süleymaniye Camii civarında. Bana bak. Bir başına sakın bir işe kalkma. Duydun beni? Ramiz. Ramiz.
Kenan neredesin? Kenan. Neredesin Kenan? Neredesin Kenan? Ramiz!
Neredesin çocuk?
Ramiz abi.
Ramiz uyandın.
Kenan.
Yorma abi kendini. Dinlen biraz. Selma gel biz çıkalım.
Acıyor mu çok?
Fena faka basmışsın. 4 kurşun çıkardılar vücudundan.
İyi olacaksın ama. Merak etme. Mecbur eve getirdik. Ama doktor hep gidip geliyor. İyileşecek dedi.
Sen neredeydin çocuk?
Dediğini yaptım abi. Selma'yı aldım çıktım. Haber bekliyordum senden.
Tamam. Fazla şey yapma.
Haklıydın çocuk. Tuzaktı.
Kim peki? Hain kim?
Hain beni oraya gönderen.
Oo, <laughs> uyanmışsın sonunda.
Uyandım abi.
Hadi be abi. İnemedim bir yokuşu.
Nereye gidiyoruz çocuk be? Sen de açsınlar 4 tane delik de sen in bakayım. İniyor musun yoksa yuvarlanıyor musun?
Bana açamazlar abi öyle delik melik. Ben koşmam ki bir başıma cengaver gibi. Sen koştun ama benim için.
Kenan.
E hani kovuyordun sen beni? Gelme peşimden diyordun. Şimdi beni koruyacağım diye kurşun yiyorsun.
Kenan.
Doğruyu söyle abi. Korktun mu bana bir şey olacak diye? E peki şimdi bu Hayratlı ne olacak?
O beni öldürtmek istedi, beceremedi. Şimdi sıra bende.
Nasıl sıra sende abi? Koskoca Hayratlı bu, nasıl halledeceksin ki?
Önce kendi işimi alacağım elime ufak ufak. Sonra da Hayratlı'yı. Ufak ufak.
Önce çevre yapacaksın. Derdi olana yardım edeceksin. Sonra hem nam hem para. Sonra kendime çalışacağım diyorsun yani, bu mudur?
Ya budur da nereye gidiyoruz çocuk?
Geldik abi, geldik. İlk işin hayırlı olsun.
Bu mu? Bu mu bana yardım edecek?
Koskoca Ramiz Karaeski. Duymadın mı? Ha. Şey. O senin cahilliğin tabii. Ne yapalım? Bu adam var ya. Katil, katil. Hiç kimseden korkmaz. Alem korkar ondan. Bir işin düştü mü ona geleceksin. O seni herkesten korur. Abi ne oluyor?
Al sen şunu nöbet tut kapıda. Sen de gel otur kardeş, korkma. Ben buradayken kimse zarar veremez sana.
Herkesten, her şeyden korkar oldum. Burası bana dedemden miras. Öyle pek bir maddi değeri yok. Zaten yeterince param var benim. Ama hatırası var işte.
Sorun?
Bir adam geldi. Yan taraftaki yerleri almış. Burayı da istiyor. Adama bir ton para verdim vazgeçsin diye. Ama şimdi başıma bela oldu. Her gün gelip para istiyor.
Kimdir bu arkadaş? Kimlerdendir?
Dert o değil ki. Birinin korumasına mı girmiş ne? Asıl dert o adam. Eli silahlıymış. Gözünü kırpmadan adam öldürüyormuş. Yani pis herifin tekiymiş. Herkesin ödü patlıyor. Kenan işte. Sana yardım edecek biri var. Hiçbir şeyden korkmaz dedi. Edeceksin mi?
Bizde bir yardım isteyen geri çevrilmez. Bir de ecelini isteyen. İsim ver.
Sağ olasın.
Sıkma sen canını.
Nasıl buldum ama? Ha? Bakma, kalantor bu. Temiz iş.
Sen araştırdın mı bu işi?
Evet. Belalısını korkutacaksın işte.
Peki belalısının koruması varmış, onu da araştırdın mı?
Yo. E onu da korkutursun.
Nah korkuturum. Kim o adam biliyor musun? Kara Celal.
Kara Celal. Hayratlı'nın en yakın arkadaşı. Etmeyelim abi, kabul etmeyelim.
Geç kaldın çocuk. Laf ağızdan bir kere çıkar.
Al sana Kara Celal.
Aldım bile çocuk. Sözüm adamda. Yardım edeceğim dedim bir kere.
Abi nasıl kafa tutacağız biz bu adama? Hayratlı keser bizi. Zaten seni aradan çıkartmaya yer arıyor.
Beni belki ama seninkini seviyor bak.
En sevdiğim şarkı Sevemedim Karagözlüm.
Ha, <laughs> sevemedim kara gözlüm ha. Selma çok güzel söyler o şarkıyı.
Söylesin.
Hadi bakalım yavrucuğum. Mırıldan bakalım Celal abine.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Bravo, bravo. Gerçekten şahane bir ses. Lakin bu şahane sesi bir kısacık almam lazım. Selma Hanım, repertuarla ilgili böyle bir küçük bir sorun var da. Hürmetler. Hı.
Hadi bakalım Celal'im.
Ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun? O adam Ramiz'i öldürüyordu. Sen hala gözüne gireceğim diye.
Kenan bıraksana, işini yapıyor ya.
Ama bilmiyor abi. Sen biliyor musun o şarkı söylediğin adam kim?
Biliyorum. Hayratlı'nın arkadaşı.
Hayratlı'nın eski arkadaşı. Bak Selma, bir iş aldık biz. Hayratlı'dan kurtulmak için bundan sonra kendi işimizi yapacağız. Ama bu işi yapabilmemiz için senin o musiki severle Hayratlı'yı bir ayırmamız gerekiyor önce.
Ha. O zaman fazla bağlanmayayım o adama.
Selma!
Ramiz.
Kenan.
Herkes yapması gerekeni yapıyor ya işte. Hayratlı seni kendine tehdit görüyor. Aradan çıkarmaya çalışıyor. Siz ona karşı koymak için güçlü arkadaşlarını yanından çekiyorsunuz. Celal'i ondan uzaklaştırıyorsunuz.
Sen de az solist olacaksın diye Hayratlı'ya yanaşıyorsun. Bu mu?
Hayır. Sizin yaptığınızı yapıyorum ben de. Anlasana. Kendime bir yol bulmaya çalışıyorum Kenan. İkiniz de çok iyisiniz. Ama şu da bir gerçek. Siz beni astrolist yapamazsınız. Hayratlı yapar. Uf!
Kızma ona ya. Kötü bir niyeti yok onun.
Daha iyi bir planı da yok ama. Senin var mı?
Abi bir şey diyeceğim. Senin şu arkadaşın Celal. Nasıl, sağlam biri midir?
Çok. Sen onu bırak da senin şu kanlılar geri dönmüş. Bir zayiyle tabii. Yine gelecekler Ramiz.
Gelecekleri varsa görecekleri de var abi.
O işe canım sıkkın. Biraz da ben sebep oldum senin vurulmana. Bizim çocuk yanlış istihbarat vermiş. Yani nereden bilebilirdim ki, değil mi?
Tabii sen nereden bileceksin ki abi?
Abi koş, bir durum var. Selma'yı kaçırmışlar.
Kim ulan? Kim? Selma'yı kaçıran kim?
Vallahi bir şey bilmiyorum ben. Gece gördüm bir tek. Kapıda müşteriye çiçek satıyordum. İki adam geldi, arabaya bindirip götürdüler Selma ablayı.
Ondan bir de gören yok, öyle mi? Kuş olup uçtu yani. He?
Abi bir şey yaptılar kesin. Polise gidelim, hastaneye gidelim, bir şey yapalım abi.
Kimse bir yere gitmiyor.
Bu ne şimdi? İyi mi yani Selma?
Dur çocuk, bir sakin ol ya. Burada gazino raconu. Transferler zorla yapılır.
Kim? Sahipleri kim? Benim gazinomdan solistimi çalan kim? Kim olan kim?
Bizden biri değil abi, tanımıyoruz ama eğer ilanı nerede buldun diye sorarsan...
Nerede?
Bir arkadaşın mekanda camdaydı.
Hangi arkadaş Ramiz? Kim?
Senin arkadaşın Kara Celal abi.
Biliyordum. İçine düşecekti.
Celal kaçırmış. Öyle.
Bu gazinocular ahbabıymış abi. Kendi de Bursa'da dediler şimdi. Bir oteldeymiş.
Gidin yemek yiyin.
Nasıl? Bir şey yapmayacak mıyız?
İstersen ben birini göndereyim abi oraya.
Git Ramiz! Karnını doyur. Aç karnına otel basılmaz.
Nedir?
Doğruymuş. Celal burada.
Sen de.
Otel müdürüne bir küçük ziyaret abi. Sana selam var. Celal'in katını boşaltıyorlar.
Hangi kat?
Kral dairesi abi. Selma da oradaymış.
Kral dairesi bir de. Üstelik Selma'yla.
Abi bir dakika ya. Benim anlamadığım bir şey var.
Ne?
Siz bozuştunuz mu Celal'le? Niye sana kazık atıyor?
Hem de ne kazık. En acısı. Dost kazığı.
Abi bir dakika. Son bir şey daha. Niye Selma'da Nermin değil?
E devir onun devri artık. Genç az solist. Sait abi kullanmayınca başkası kaptı demek ki.
Hangi kapı?
Burada kapalı mı kalacağım ben?
Ne oldu, sıkıldın mı?
Yani yok da.
Ee?
Sait abi.
Sait, yetiştin.
Ne yetişmesi? Hayırdır Sait?
Benim mekanımdan zorla kadın kaldırmak, ha? Yanlış yaptın Celal.
Ne zorlası be? Kendi istedi. Seninle kaçamak yapalım dedi. Demedin mi?
Yalan! Zorla getirdi. Kaçırdı beni.
Ne kaçırması kızım, ne diyorsun sen?
Wow! Kal orada. Geri.
Az solist yapacakmışsın Selma'yı. Her gün yiyip içtiğin mekanı, benim gazinomun Selma'sını ilanlar bastırıp Bursalara kaçıracak adam mısın ulan sen? Ha? İt oğlu it! İki yüzlü hain herif! Sana güvenmiştim ben. Kimsin ulan sen ha? Kimsin?
Doğru konuş Sait. Ben kimsenin mekanından kız kaldıracak adam değilim. İstersen bak.
Çek elini.
Benim vallahi bir suçum yok. İftira attı Celal. Zorla kaçırdı beni. O gazinoda söyleyeceksin dedi. Çok korktum.
Ağlama artık, tamam. Ağlama kız, tamam. Gördün mü? Seni paylaşamıyoruz artık. Bizim o küçük kız büyümüş de az solist olmuş çoktan.
Estağfurullah.
İki gece senin. Yani Nermin'i birden indiremem aşağı. Haftada iki gece sahne senin.
Gerçekten mi? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Tamam. <laughs> Ya tamam ağlama kızım. Aa, bırak, işim gücüm var benim, hadi.
Ağlama. Tamam Selma ağlama. Tamam tamam gitti ağlama. Sen var ya, sen astrolistliği bırak aktrist ol bence. O neydi Selma? El ilanları, yalancı şahit bulmalar. Celal'i nasıl kandırdın?
Ne? Ne var ya?
Bu gece beni çıkıştan al. Küçük bir kaçamak yapalım. Şarkılarımı sadece senin için söylerim Selma.
Adamı öldüreceğini ne bileyim. Niye yaptın yoktu planda.
Ben burada astrolistçilik oynamıyorum Selma. Hayratlı'nın altını kazıyorum.
Ha evet ya. Mesut aradı, bisikletçi. Celal'i temizlediğin duyulmuş. Rahat bırakmışlar. Büyükmüş Ramiz dedi. Minnettarmış sana. O belalıları da parayı getirip geri ödemiş. Al. Bu da bir kısmı. Teşekkür için.
Pişman mısın?
Herkes sonunda istediğini aldıysa sorun yok.
Bu anı hatırla çocuk. Karşındaki kadınsa eğer, hamleni yapmadan evvel iki sefer düşüneceksin. Çünkü kadın her zaman bir adım öndedir.